617. Plan icabı aileden alınan. Ruhlar dünyada planların icap ettirdiği aile muhitine inerler ve mensubu bulundukları ailenin fertlerinden planlarının icap ettirdiği şeyleri alırlar. Bu alınanlar beden, dolayısıyla madde ile alakalı olan şeylerdir. Madde hırsı olan harislik ve beden güzelliğinin tahrik edebildiği cinsi duygular gibi. 618. Tekamül ve sevgi. İnsanlar tekamül ederek sevip yükselmesini öğrenirler. Asıl sevgi ise maddeli hayatın üstüne erişebilmişlerdedir. Varlıklar tekamül ettikçe daha fazla severler ve daha fazla sevebilmek için daha fazla tekamül ederler. 619. Yapılması ve yapılmaması gerekenler. Hakikatte fena olan bir şey yoktur. Fakat dünya ve sair tekamül yerlerinde yapılması gereken ve gerekmeyen şeyler vardır. Bunlar realiteler yükseldikçe değişebilirler. Hatta bunların arasında önceden yapılması gerektiği halde sonradan yapılmamasının gerekliliği kabul edilenler veya evvelce yapıldığı halde sonradan yapılmamasına inanılan şeyler vardır. Bir insanın yapması gereken ise o anda vicdanı ile yapılmaması gerektiğine inandıklarını yapmamak, yapılması gerektiğine inandıklarını yapmaktır. Vaktiyle günah sayılıp da sonradan günah olmadığı anlaşılanları, onun günah sayılmadığı zamanlarda yapanlar günaha girmezler. Bir de insanların hareketlerini tahdit eden toplum nizamı ve kanunları vardır. Yapılması gereken bu kanunlara uymaktır. Çünkü kanunlar fertlerin hareketlerini hudutlayarak onlara denenme imkanlarını verir. 620. Bilgilerdeki manevi kudret. Bu bilgilerin menşei mutlak varlıktır. Onlardaki saklı kudreti insanların tasavvuru mümkün değildir. Bilgilerin gayesi ise insanlığa, insan olarak dünyada yaşamanın mesuliyetini ve hayatın gayesini açıklamak ve beşeriyetin şuurlu tekamül yolunda ilerlemesini temin edecek idrake ulaştırmasıdır. Şayet bu bilgiler gerektiğince değerlendirilemez ve hedeflerine ulaşamazlarsa, boşta kalmış manevi kudretler halinde arzı kemirirler.
Bu kemiriş taş üstünde taş, deniz altında kara bırakmayacak kudrettedir. Eskiden de kavimler aynı sebepten zaman zaman helak olmuşlardı. Onlar ikazlarımıza kulaklarını tıkadılar ve onlara faydalı olsun diye verdiğimiz bilgileri değerlendiremediler ve değerlendirilemeyen bilgiler de onların varlıklarını kemirdi. Onlar için sadece günahlar vardı. Şimdi ise sebepleriyle birlikte izah edilen bilgilerimizin eskileriyle mukayese edilemeyecek gücü vardır ve değerleri oranında mahvedicidirler. İşte biz değerlendirilmediği takdirde her şeyi mahvedecek bilgileri veriyoruz. Beşeriyet ya şuurlu tekamül yolunda ilerleyecek yahut da dünya robotunun sonu gelecektir. Hiç şüphesiz ki biz her şeyin sonunu getirirken binlercesinin yeniden oluşunu temin ederiz ve helak edişimiz bile helak olanlara faydalı olması içindir. 621. Yardım. Önüne gelene para ve mal vermek yardım değildir. Bir insanın yardımını yapmadan evvel bilmesi gereken noktalar vardır. Her şeyden evvel her avuç açanın, inleyenin, yalvaranın yardıma ihtiyacı olan kişi olmadığını bilmek gerekir. Yardımı çalışarak o yardımı değerlendirecek insana, çalışmak imkanlarını kaybetmiş yoksula, ümitlerini kaybetmişlere yap ki onlar bundan faydalansınlar. Şayet senin yardımın bir insanı fena yola sevk ediyorsa, o aslında yardım değil, zarardır. 622. Önceden hissetmek. Olacak bir hadiseyi daha önceden hissetmek çok kereler zaman mevhumunun hüküm sürdüğü dünyanın madde hudutlarını zorlayanların bu zorlayışları neticesindedir. 623. Mutlak planın dünya icraatı ve ahirette karşılıkları. Her şey bir plana göre cereyan eder. Bu plan, Tanrı'nın mutlak varlığının kanununun planıdır ki buna mutlak planda denilebilir. Fakat insanlar ondaki üstün vasıfları dünyada yaşadıkları müddetçe anlayamazlar. O öyle bir plandır ki her şey harfi harfine nasıl olacaksa öyle olur. Fakat bu intizam insanların madde tesirleri altında alıştıkları intizama benzemez. Çünkü onda dünyanın zaman mefhumu ile izah olunamayacak mutlak bir intizam mevcuttur. Tıpkı mutlak kanundaki dünyanın adalet mefhumuna sığmayan adalet gibi.
Mutlak kanunun tatbikatında insanlar kendi idrakine göre bazı boşluklar sezerler. Mesela kışın yapraklarını döken ağaçlar bütün yapraklarını bir anda veya aynı süre içerisinde dökmezler. Hatta bütün kış boyunca dallarından kopmayan kurumuş yapraklara tesadüf edilir. Fakat sonuçta er geç bütün kış mevsimi boyunca dalından kopup ayrılmayan yapraklar da kopup toprağa karışacak ve yerlerini yeni yapraklara bırakacaktır. Bir insan evvelce fena olduğu ikaz edilmiş olan şeyleri yapar, buna karşılık cezalanması icap ettiği halde cezalanmaz, hatta aksi dahi olabilir. Yani daha kuvvetlenir, daha zenginleşir. Tarih zulmettikçe zenginleşenlerle doludur. Hatta birçok zalimler yaptıklarının zerre kabilinden de olsa hiçbir karşılığını görmeden bu dünyadan göç edebilirler. Çünkü onların mutlak tekamül kanunu icaplarına göre yaptıklarının karşılıklarını dünyada değil fakat ahirette çekmeleri gerekmektedir. Dünya zaman zaman zalimlerin geçici ve aldatıcı mükafatlarla mükafatlandırıldıkları yerdir. Bunun böyle oluşunun da tekamülle ilgili çok mühim sebepleri vardır. Çünkü insanlar kendi şuur ve liyakatleriyle yükselebilmeleri için hareket ve icraatlarını kendi ellerinde tuttukları terazilerle tartmak zorundadırlar. Bu terazilerin dirhemleri ise vicdanlarıdır. Şayet bir insan zulmettikçe zenginleşip kuvvetlenen zalimi gördüğü halde zulümden kaçınırsa, şayet bir insan bildirilenlerin aksini yaptığı halde refah ve saadet içinde olanı gördüğü halde bildirilenlerden şaşmazsa, şayet bir insan ona yapılmaması tebliğ edilenleri yapanların geçici saadetlerini görerek kendilerini o kötü misallere benzetecek yollara sapmazsa, şayet bir insan fena işler yaptığı için refah içinde yaşayanların bu refah ve saadetlerinin pek kısa olan bir dünya hayatı boyu devam edeceğini aklından çıkarmazsa, şayet bir insan fena yollardan yürüyenlerden mesut olanların denenme sonucunda kaybeden zavallılar olduklarını ve ahirette onları izahı imkansız azapların beklediğine şuur ve liyakatiyle inanırsa, şayet bir insan fena icraat karşılığı elde edilen refah ve saadetin dünyada tekamül etmekte olan insanlara şaşırtıcı, şaşırtıcı olduğu halde onları hakikate yaklaştırıcı misaller olduğunu anlayacak seviyeye kendisini yükseltebilirse, o insan kazanır. Dünyaya gelen insanların tekamül ihtiyaçlarını karşılayacak ve dünya hayatı boyunca güzel gözükmeyecek birçok hadiseler dünya hayat planlarında yer almış olabilir. Bunların arasında azap, keder, ıstırap verenleri bulunabilir.
Fakat bir insanı yapılmaması gerektiğine inandığı hadiseleri yapmaya mecbur eden tek bir hadise dahi planında yer verilmemiştir. O liyakatini kullanarak daima bunlardan uzak kalabilecek kudrettedir. Ve şayet liyakatini kullanmaz, dünyanın tekamül faktörü olan maddelerin tesirinde kalarak liyakatsizlik gösterirler de bunlara boyun eğerlerse günaha girer. Her günahınsa acı ve ıstırap verici bir karşılığı mevcuttur. Dünyada işlenen fakat dünya hayatı boyunca hiçbir karşılığı tadılmayan günahların karşılıkları ise ahirette karşılaşılan azap ve ıstırapların en acılarıdır. Böylelerini bekleyen azap ve ıstıraplarsa dünyada madde tesirleri altında yaşayanların asla tasavvur edemeyecekleri ağırlıktadırlar. 624. Allah her şeye ulaşan fakat asla ulaşılamayandır. Her yerde gözüken ve her bakılan yerde mevcudiyetini hissettiren Tanrı değil, onun mutlak varlığıdır. Onun mutlak varlığındandır. Tanrı ise halk ettiklerine kendilerinden çok yakın olandır. Bir göz doğrudan doğruya kendisini nasıl göremezse, insan da Tanrı'yı kendisine, kendisinden çok yakın olduğu için göremez. O görülmeyen fakat mevcudiyeti her şeyden çok hissedilendir. İnsan da dahil Tanrı'nın var ettiği varlıklar ne Tanrı'nın bir parçası ne de onun bir uzvudur. Tanrı halk ettiklerinin çok üzerinde ve onlardan ayrıdır. Aynı zamanda da O'dur halk ettiklerine halk ettiklerinden yakın olan. Fakat bu Tanrı'nın var ettiklerine olan yakınlığıdır. Var edilenlerin Tanrı'ya olan yakınlıkları değildir. Ona varlığından fazla varlığına yakın bulunana yaklaşabilmek ancak liyakatle Tanrı yolunda ilerlemekle mümkündür. Allah'ın var ederek tekamüle sevk ettiği varlıklar, onun çizdiği yolda liyakatleriyle ilerleyerek ona doğru yükselebilirler. Fakat asla ona ulaşamazlar. Çünkü o her şeye ulaşan, ulaştıklarına da kendi varlıklarından daha yakın olabilen, fakat asla ulaşılması mümkün olmayan, kudretinin, kuvvetinin, güzelliğinin ve değerinin tarifi imkansız Allah'tır. Allah her şeye ulaşan fakat ulaşılamayandır.
625. Sesleniş. Allah'ın kullarına kendilerinden çok yakın olan varlığına, çok uzaklardan onun erişilmesine imkan olmayan varlığına fena his ve düşüncelerinden mümkün olduğu kadar sıyrılarak seslenenler, Tanrı'ya kendilerini daha yakın hissederler. Kendini ona yakın hissetmek demek, ona yakın olmak demektir. Ona yakın olanlarsa fena bildikleri şeylerden korunmasını bilenler ve iyi olduğuna inandıkları yolda yürüyenlerdir. İyi olduğu şuur ve vicdanla tasdik edilerek yürünen yolsa Tanrı yoludur. Ona "Ya Rabbi, bana benden yakın olan varlığına senden çok uzaklarda bulunan varlığımdan sesleniyorum. Bu sesleniş, kendimi sana yakın hissetme ihtiyacından hasıl olan bir sesleniş, bir yalvarıştır" de ve kendini zaman zaman ona yakın hissederek varlığını yıka ve temiz olarak seslendiğinin yolunda yüksel. 626. Kur'an. Vicdanın emrettiği acaba doğru mu diye şüpheyle karşılaşanlar bilsinler ki Kur'an'da yapılmaması gerekenler bildirilmiştir. Ona uysunlar, kolay kolay uyamadıklarına ise uymaya çalışsınlar. Bilsinler ki biz iyi niyet sahiplerini kendilerinden daha iyi tanırız ve onların kurtulmak istedikleri adet ve alışkanlıklardan kurtulmaları için tekamüllerinin icap ettirdiği yardımlarda bulunuruz. Fakat bizim yardımlarımız ekseriya apaçık görülen ve bilinen yardımlar değildir. 627. Din ve dinler. Hiçbir zaman dinler diye bir şeyden bahsedilmemiştir. Dinler yoktur, din vardır. Dinin dinler halinde gözükmesinin sebebi ise her devrin ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde ve devrin realitesine göre indirilmiş olmasıdır. Bunu aynı konuyu çeşitli yaşlardaki insanlara başka başka anlatmak mecburiyetine benzetebilirsiniz. 628. İslamiyet beşeriyet dinidir. Hiçbir din mahdut bir zümrenin malı değildir. Böyle olduğu için de İslamiyet ne Arap'ın ne de Türk'ündür. O beşeriyetindir. 629. Çağrı. Bu bir çağrıdır. Öyle bir çağrı ki kendi kendine emanet edilenlerin ve bundan doğan mesuliyetleri liyakatleri oranında idrak edenlerin yürüyecekleri yolun çağrısıdır. Bu yol herkesin yürüdüğü fakat idrak edemediği bir yoldur.
İdrak edemeden bu yolda yürüyenlerle şuurla yürüyenler arasında çok büyük değer farkları mevcuttur. Yine onlar yürüdükleri yolun önemini idrak edebildikleri oranda mesuliyetler yüklenirler. Mesuliyetlerin idraki ise şuurlu tekamülde şarttır. 630. Yarını düşün. Yarını düşün fakat bu düşüncen senin bugün yapacağın iyiliğe mani olmasın. 631. Atatürk ve İnkılapları. Dipnot, İnkılap, devrim, kitaba dönüş. Atatürk inkılaplarını sadece şekil inkılabı olarak görenlere de ki, memleketin bünyesi inkılapların şekil inkılabı olarak tezahürünü icap ettiriyordu. Çünkü o zaman din bile şekil dini haline gelmişti. İslamiyet asıl ulvi ve yüksek tarafları bırakarak sadece sakal, çarşaf, sarık, fes gibi görüntülerle temsile ve istismara başlanmıştı. Memleket bir ruh inkılabını benimseyecek durumda değildi. Bu sebeple ileride ruh inkılabı haline alacak inkılapların temeli şekil inkılabı olarak atılmış, fes çıkartılmış, şapka giyilmişti. Maksat ne şapkayı giymek ne de fesi çıkartmaktı. Asıl maksat batıl inançlardan ve ısrarla taşınmak istenilen putlardan geri milleti kurtarmaktı. Fakat bunun şuurlu yaptırılmasına imkan yoktu. Şayet Atatürk inkılapları ruha hitap ederek başlamış olsaydı, bugün bu inkılaplardan hepsi tarihe karışmış olurdu. İnkılaplarda kullanılan zor, inkılapların şekilde de olsa kalmasını, kaldıkça da düşündürücü olmasını ve realitelere tesir etmesini sağlamıştır. Kısaca yürünen yol doğruydu.